Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E kanalına hoş geldiniz. Dergi. Özge Yağız'dan net açıklama, Göberk'in evlenmesine izin vermeyeceğim. O kadın. Tüm detaylar bu videoda. Abone olmayı unutmayın. Haber akışımıza geçmeden önce kanalımıza göz atın ve videomuzu beğenin. En çok konuşulan çiftlerden Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin son açıklaması bir anda derginin gündemini altüst etti. Güzel oyuncu Özge Yağız, katıldığı bir etkinliğin ardından gazetecilerin sorularını yanıtladığı sırada eski sevgilisi Gökberk Demirci hakkında yaptığı net ve ikna edici açıklamayla dikkat çekti. Yağız'ın sözleri sosyal medyada kısa sürede gündem olurken, oyuncunun duygusal çıkışı, kalbinde hala derin yaralar taşıdığını ortaya koydu. Özge Yağız daha sonra sessizliği bozdu. Gökberk Demirci'nin adı son dönemde başka bir kadınla anılmış ve aralarında evlilik söylentileri çıkmıştı. Ünlü oyuncu şunları söyledi. Gökberk ve benim yaşadıklarımız kolay kolay unutulacak bir şey değil. O kadınla evlensin. Bu sadece eski bir partnere duyulan kıskançlık değil. Hala kalbimde yankılanan gerçek bir aşk. İsmini zikretmediği o kadın, a vurgu yaparak dolaylı bir gönderme yapan Yağız. Açıklamaları, Gökberk Demirci ile bağının devam ettiği izlenimini veriyordu. Halbuki gazeteler, Demirci'nin bir süredir başka bir kadınla ciddi bir ilişki yaşadığını yazdı. Yağız'ın açıklamasında, daha önceki aşkın henüz tamamen bitmediği ifade edildi. Bu yüzden, "Onu hala seviyor musun?" diye sordu gazeteciler. Oyuncu cevap verdi. Yüreğimde olanı yalnızca ben bilirim. Ama birisi yanlış karar verdiğinde sessiz kalamam. Bu bir sahiplik iddiası değil, gerçek duygularımın sesidir. Daha önce birlikte oynayan Özge Yağız ve Gökberk Demirci, televizyon dizilerinde oynamış ve ekrandaki kimyalarıyla büyük bir hayran kitlesi edinmişlerdi. Bir zamanlar kameralardan uzakta, samimi aşklarını yaşıyorlardı. Ancak ani ayrılıkları hayranlarını büyük üzüntüye boğdu. Bu ayrılığın ardından zaman zaman barışma söylentileri ortaya çıktı. Ancak taraflar konuya ilişkin net bir açıklama yapmadı.
Bugüne kadar. Özge Yağız'ın açıklaması, eski yaralar yeniden mi açılıyor, ayrıca koydu. Soru. Her ne kadar birçok sosyal medya kullanıcısı bunu görse de, Yağız'ın sözleri sahiplenici ve duygusal olarak yorumlanırken, bazıları bu ifadeyi şöyle yorumladı. Çok müdahaleci. Tüm bu tepkilere rağmen, Yağız'ın kararlı duruşu ve duygularını gizlemeyi hiçe sayması onu gündemin en üst sırasına taşıdı. Gökberk Demirci'den bu konuda henüz bir yanıt gelmedi. İfade. Oyuncunun bu sözlere nasıl tepki vereceği merakla bekleniyor. Özge Yağız'ın yürek burkan açıklaması, eski bir aşkın gerçek olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Kolay kolay unutulamaz. Bu konuda yeni gelişmelerin olacağı anlaşılıyor. Aşk üçgeni önümüzdeki günlerde magazin dünyasında büyük yankı uyandıracak. Oyuncu Özge Yağız, son dönemin en çok konuşulan isimleri arasında yer aldı. Son zamanlarda dergi dünyasında eski sevgilisi Gökberk hakkında son açıklaması. Özellikle